Merhaba. Canlı yayınları kayda alacağım için e, açıkçası şu an insanların gelmesini, katılmasını beklemeden konuşmaya başlayacağım. E, dört gün öncesinde e, Casa Lokomotif blog sayfasında bir yazı yayınladım. E, burada yine Casa Lokomotif'i neden tercih etmelisiniz ve e, sabit bir e, ev yapmak ya da Casa Lokomotif almak arasındaki farklardan bahsetmiştim. Yine e, burada da o yazıdan bahsedeceğim. E, bir taraftan da e, şimdi LinkedIn üzerinde de görüyorum, Instagram üzerinde de görüyorum. Bir takım insanlar, e, hiçbir bu konuyla alakası olmayan insanlar başka insanların yaptıkları işlerden e, nemalanarak para kazanmaya çalışıyorlar. İşte yurt dışında yapılmış olan örnekleri kendi sayfalarında paylaşıp işte şu kadar özellikte, şu kadar fiyattan başlayan rakamlarla işte tiny house yapıyoruz diyorlar. E, ama bu iş için ne kadar emek verildiğini ve e, bu işin aslında bir araç olduğunun farkında değil kimse. Dolayısıyla e, bunlara e, mahal vermeyeceğiz. Yani bunlarla uğraşıyoruz. Onu belirtmek istiyorum. Şimdi e, neden bir tiny house almalısınız? Özellikle bugünlerde e, koronanın da etkisiyle beraber izolasyon konusu çok önemli. E, yaptığımız işte diyaloglar ve e, işte piyasadaki araştırmalarla da e, önümüzdeki yıla kadar da sanırım bu e, korona mevzusunun ve izolasyon mevzusunun devam edeceği görülüyor. Bu anlamda da e, turizm başta olmak üzere aslında insanların bir araya gelerek e, beraber tatil yapma olanaklarının e, kısıtlanması söz konusu. Dolayısıyla da hani bir karavan satın almak ya da işte bir mobil tiny house satın almak ve e, belli zamanlarda insanların olmadığı yerlerde e, tatil yapmak ya da işte kendi izole olduğunuz arsanızda e, tatil yapmak e, çok büyük e, lüks, bir taraftan da e, çok e, konforlu bir hale gelecek. Dolayısıyla da e, şimdi ben size Casa Lokomotif'i neden satın almalısınız? E, Casa Lokomotif'in ne kadar ürün e, gamı var? E, biz sizin için ekstra neler yapabiliyoruz? E, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle e, Casa Lokomotif işte standart bir ev tasarımını alıp römorkun üstüne koymaktan ibaret değil. Ee, burada bir sürü kriter işin içine giriyor. Şimdi oturup bunları size anlatmayacağım. Çünkü zaten hani bunlar sizin konunuz değil. Ama e, Mevzuat açısından e, neler sizi etkiliyor? Onlardan bahsetmek istiyorum. Evet, lüks çünkü pahalı. Evet, araba da pahalı. Dolayısıyla da e, Casa Lokomotif de bir araç. E, Doğan Ermert <laughs> cevap verdim size. Şimdi e, Casa Lokomotif standart bir ev değil. Çünkü arsa bağımsız. Yani mekan bağımsız. Sizin bir mekana ihtiyacınız yok. Öncelikle bu konuya böyle bakmanız lazım. Yani siz e, uyduruktan işte tek cidarlı bir duvarı olan bir baraka satın almıyorsunuz zaten. Yani biz öyle olsaydı e, otuz bin liraya maksimum size on metrekare, yirmi metrekare, otuz metrekare neyse e, o civarlarda fiyatlara evler satıyor olurduk. Ama bu iş böyle bir iş değil. Çünkü bu e, standart bir karavan değil. Şey, standart, hem standart bir karavan değil, hem standart bir ev değil, baraka değil. E, kampanyamız yok. Çünkü e, niş bir ürün. Yani siparişli üretim yapıyoruz. Seri üretimimiz yok. E, şimdi e, yazıyı aslında biraz hem okuyarak başlamak istiyorum. Çok zaten iki dakikalık bir yazı, okuma süresi de. E, Casa Lokomotif ile sizi tanıştırdığımız günden beri farklı mecralarda aslında benzer şeyleri anlatıyoruz. Özellikle de ben çıkıyorum, anlatıyorum. E, çünkü insanlara anlattığım şeylerin doğru algılanması benim için çok önemli. Yani marka için de çok önemli bu. E, sonuçta bir konuya öncülük ediyoruz Türkiye'de. E, bu sebepten e, konuyu doğru algılayıp doğru noktaya e, oturtmak e, çok önemli. E, hep şunu söylüyoruz, e, standart bir arsada ev yapmıyoruz. Dolayısıyla burada bir arsa satın almak gibi bir e, zorunluluk, zaruriyet yok. E, öbür taraftan arsa satın alıyorsanız bile imarlı arsa olmak zorunda değil. İmarsız arsalarda da Casa Lokomotifi park ederek e, bu alanlarda e, yaşamınızı, aslında uzun dönem yaşamdan bahsetmiyorum, e, kısa süreli konaklamanızı gerçekleştirebilirsiniz. E, şimdi çok söyleniyor, yani çok telefon geliyor. Römorkun üzerine prefabrik koyalım. E, ya da işte dedi, demin söylediğim gibi ahşap bir evi alalım, römorkun üstüne koyalım. Ne gerek var taşıma belgesine, yani ruhsata, plakaya gerek yok. E, biz zaten sabit bir arsada bu ürünü kullanacağız diyen insanlar var. Ya bunlara çok yanlış düşünüyorsunuz diyerek e, yani işi ticaretten öteye götürüp e, refüze ediyoruz. Çünkü bu konu böyle bir konu değil. Yani e, bu işin katakullesi. Yani e, güzel değil. Yani bizi güzel bir noktaya taşımaz. Çünkü bu sefer hani buna biz evet dersek ve bunun yapılması için çeşitli e, ara yolları denersek bu sefer e, ne olacak biliyor musunuz? O imarsız arsalarda da bu işi yapamaz hale gelecek insanlar. Yani insanların elindeki bir hakkı e, diğer insanların bu kurnaz tilki bakış açıları yüzünden diğer insanlar mağdur olacaklar. Dolayısıyla e, hiçbir şekilde e, imarsız arsalarda öyle ruhsatsız, plakasız, altı römorklu, üstü prefabrik e, hafif e, ev, yani geçici yapılı sistemlere hayır diyorum. Öbür taraftan e, arsadan bağımsızlıktan bahsediyorum. Yani arsa kiralayıp bunu üzerine koyup işte hafta sonları gidip kafanızı dinleyebilirsiniz mesela. Ya da e, alırsınız, şimdi yurt dışına nasıl gideceksiniz mesela? Yurt dışı tatil planlıyorsunuz ama otelde kalamazsınız, yani korkacak insanlar. Yani bir, ben korkuyorum açıkçası. Dolayısıyla e, Casa Lokomotif'le beraber seyahat etmek bana şu anda çok akılcı geliyor. Çünkü kendime özel bir alanım olacak ve istediğim yerde park edebileceğim ve istediğim tatilimi istediğim sürede kendime özel bir e, alanda gerçekleştiriyor olacağım. O anlamda e, açıkçası hani hem de ev konforu olmasından kaynaklı. Çünkü karavanın içinde biliyorsunuz iki kişi yan yana hareket edemiyorsunuz. O da insanı çok böyle geriyor. Aynı zamanda yükseklik ve işte en boy sıkıntılarından kaynaklı. İşte her şeyi bir arada e, karavanın çözüyor olmasından kaynaklı. E, biraz böyle e, hareket kabiliyetiniz biraz değil bayağı bir kısıtlanıyor. O anlamda Casa Lokomotif karavandan ciddi şekilde ayrılıyor. E, şimdi bir taraftan da şöyle şeyler geliyor. İşte e, Casa Lokomotif e, çok küçük değil mi? İşte ürünleriniz küçük değil mi? Biraz daha uzun olsa daha büyüğü yok mu bunun falan? Daha geniş yapamıyor musunuz bu iş, bu işi diyorlar mesela. Daha geniş yapmıyoruz çünkü karayollarının bir standardı var. Yani genişlik standardı var, uzunluk standardı var, yükseklik standardı var. E, dolayısıyla hani bizim buradaki çözümümüz zaten patentli bir tasarımımız var. Ya bütün tasarımlarımız patentli, hep bunu söylüyorum. Ama bir tasarımımız modüler olarak birleşebiliyor. Yani birleştiği zaman da genişlik olarak onu büyütmüş olabiliyoruz. Ee, geçen seneden beri de aslında onun e, tanıtımını yapıyoruz bir taraftan. Ee, o şekilde büyütebiliyoruz ürünleri ama bu sefer iki ürün birden satın almış oluyorsunuz. Hani orada da işte demin beyefendinin dediği gibi masraf çok büyük rakamlar çıkıyor. Çıkacak, mecburuz çünkü biz araç yapıyoruz. Yani burada fiyat performansı değerlendirirken metrekare üzerinden değil de e, oradaki sizin özgürlüğünüz, konforunuz, işte yerel yönetimlere ödemediğiniz paralar, işte vergiden muaf başlı başına zaten ya bir sürü artısı var konunun ama öyle bakılmıyor maalesef. Yani herkes böyle ilk satın alma maliyeti çok yüksek, işte bu işi böyle bir ucuza kapatalım şeklinde yaklaşıyorlar.
E, öyle bir dünya yok yani. Dolayısıyla e, buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. E, bu bilinçteki e, kişilerle muhatap olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, tekrar konuya geleceğim. E, bir arsanız var, işte bu yeni arsa üzerinden hareket edeceğim, anlatmaya devam edeceğim. E, arsamı prefabrik ev alır koyarım, muhtar da bir şey demez gibi de e, bakış açıları var. İşte yan komşu da kaçak yapı yaptı. Buralarda işte bizim buralarda öyle imar izniyle alakalı bir şeyler yok falan. Hani kimse e, bize bir şey demiyor. İşte yandaki de kaçak yapıyor. İşte bilmem ne köyü burası falan gibi böyle hani e, söylemleri olan insanlara da denk geliyoruz. E, bugüne kadar Türkiye'de izin almadan yapılmış bir sürü kaçak yapı vardı. Hatta şimdi bile hala devam ediyor bu kaçak yapılar. İşte prefabri alıyor koyuyor, konteyner alıyor çekiyor koyuyor falan arsasını, her neyse. Ama artık gerçekten bu iş çok ciddileşti ve bu sene yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında çıkan bir yönetmelik maddesiyle E, tekrar tarihini bu videoyu YouTube'a yüklediğim zaman tarihini de altına yazarım. Anayasa e, İmar Kanunu'nda ya, ya, İmar Kanunu'na eklenen maddeyi e, yazarım. E, tam tarifiyle beraber. E, kaçak yapılar artık e, yıkılmak zorunda ve cezai işlem görmek zorunda. Burada da şöyle işliyor. E, kaçak yapı tespit ediliyor. Nereden ediliyor? Ya şikayetle, hadi yan komşunuz sizi şikayet etmedi ya da her neyse her kimse. Havadan artık zaten Türkiye'nin bütün o e, yapılaşması hava fotoğraflarıyla sürekli kontrol altına alınıyor. Dolayısıyla da imar affına girip girmediği, yani yapının imar affına girip girmediği, arsasının niteliği, iskanlı bölümlerin olup olmadığı, çevreye verdiği görsel ve fiziki zararlar, hepsi bunlar tespit edilebiliyor artık. Yani teknoloji artık burada kullanılıyor. Dolayısıyla da bu bütün kriterler göz önünde bulundurularak metrekare bilgisiyle beraber belediyesi bir hafta içinde bu kaçak yapılara işlem yapmak zorunda. Ee, buradaki işlem de hem para cezası hem de yıkım yapmak oluyor. Eğer belediye bir hafta içinde bu yapılara e, cezai işlem uygulamazsa bu sefer e, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri, yani bakanlığa bağlı il müdürlükleri burada hem belediyeye hem de bu sefer arsadaki o kaçak yapıya müdahale ediyor. Yani burada hem vatandaş e, ciddi şekilde cezalandırılmış oluyor, bir taraftan da belediyeler cezalandırılmış oluyor. Dolayısıyla artık o e, ne olacak ki işte bizim falanca komşu da yaptı e, devri aslında bitti arkadaşlar. Yani e, dolayısıyla da imarlı imarsız arsanızı resmi izin almadan e, bu yıl itibariyle hiçbir şekilde yapı yapma şansınız kalmadı. E, zaten dediğim gibi hiçbir zaman da yoktu ama bu sefer gerçekten yok.
Dolayısıyla sabit bir ev yapmakla Casa Lokomotif mobil tiny house yapmak ya da satın almak arasında maliyet farkına geleceğim şimdi. Ee, ve bu işin sonrasında da e, tekrardan işin ekonomisine geleceğim. Şimdi sabit bir ev yapmaktan zaten daha öncesinde de bu videoları çektim. Ee, sabit bir ev yapmak için öncelikle arsa sahibi olmalısınız. Genelde arsa sahipleri arsa arsalarını başkasına kiraya verip de o arsasında baş kiraya verdiği kişilerin yapı yapmasına hiçbir zaman izin vermezler. Çünkü zevkleri birbirine uymaz. Ee, planlı alanlar imar yönetmeliklerine uygun asgari mekan ölçülerini sağlayan, e, destek mekanlarını kapsayan e, bir takım evler olmak zorunda yapacağınız yeni eviniz. Yani e, bizim şu anda Instagram'da çok önümüze çıkan bu shipping konteynerların eve dönüştürülmüş hali var ya, mesela tek bir konteyneri alıp eve çeviriyorlar yurt dışında falan. E, Türkiye'de de bunu yapanlar var. Markalaşanlar da var bu noktada Türkiye'de. Ama hiçbirinin bu yönetmeliklerden haberi yok. Ve e, zaten bu insanlar bu işin ticaretini yaptıkları için burasıyla ilgilenmiyorlar. Yani bunların hepsi sizin başınıza kalıyor. Dolayısıyla hani e, bizim yönetmeliklerde hep böyle asgari ölçüler var. Mesela e, iki kırka e, üç yetmiş ölçü e, standart bir yatak odası, yani asgari ölçüleridir e, planlı alanlar imar yönetmeliğinin. Bir taraftan işte e, salonunuzun en az metrekaresi, ebatları üç metreye dört metre olmak zorundadır. Yani o on iki metrekarenin altında salon yapamazsınız mesela. Dolayısıyla siz böyle kendinize hafta sonu evi hayal ediyorsanız bu asgari e, mekan ölçülerini sağlayan e, ve işte imarlı bir arsada e, projesine uygun falan bir e, inşaat yapmak zorundasınız. E, burada o zaman işin içine ne giriyor? İşte büro tescilli mimarlık, mühendislik ofisleri giriyor. E, biz de bu anlamda zaten bu bilgilerin hepsinin bende var olmasının sebebi benim aslında bir mimar olmam ve mimarlık ofisimin olması. Dolayısıyla ben bu hizmeti veriyorum. E, Öbür taraftan e, bunu yapacağımız zaman hani buna bir müteahhit gerekecek, müteahhitlik numarası gerekecek. Artık Türkiye'de müteahhitlik numarası olmayan müteahhitler iş yapamıyorlar. Yani ancak taşer, taşere ediyorlar. O taşeronluğun da bir sürü artık e, prosedürü oldu. E, yapı ruhsatı almak zorundasınız. Yani gene imarlı arsada iş yapacaksanız, sabit bir ev yapacaksanız. E, yapınızın e, yerinde kurulduğunda, yani yapı yerine yapıldı, bitti her şey. Burada bu sefer e, iskan alınması gerekiyor. E, ve tüm bunlardan sonra da aslında yani imar, yani bunların hepsini yapabilmeniz için de imar planı olan bir e, imarlı arsada bu işleri yapabilmelisiniz. Yani e, başka türlü artık hani e, kalıcı konut yapabilme şansınız yok. Ama Casa Lokomotif'e geleceğim şimdi.
E, mobil küçük ev, mobil tiny house. Aslında bu bizim söylediğimiz, bizim uydurduğumuz bir şey. Yani Casa Lokomotif aslında çekme karavan ruhsatlı e, karavandır yani. Ama burada tasarım ve fo-, e, form anlamında baktığınız zaman ürüne ev görünümlü olduğu için, yani evi, e, zihinde evi çağrıştırdığı için, iç mekanında bir sürü, e, farklı kullanım, e, tasarımlar oluşturabildiğimiz için, yani iç dizaynını, e, kullanıcının ihtiyaçlarına göre bizim, e, tailor made dediğimiz, ya kişiye özel, e, tasarımlar yapabilmemiz, e, sayesinde, e, Casa Lokomotif mobil küçük evler diyoruz biz bunlara. E, böyle deyince de bu sefer mobil küçük evler herkes metrekare üzerinden bir fiyatlama, e, kıyasına gidiyor. E, o yüzden de diyor ki işte pahalı. Pahalı değil. Yani siz araba satın alırken metrekaresine ne kadar para verdiğinizi soruyor musunuz diye cevap veriyorum. Artık hani bazen sinirlenebiliyorum. E, dolayısıyla da aslında bu iş, e, böyle e-, ev olarak bakılmaması gereken bir konu bu. Şimdi arsa sahibi ya da arsa kiracısı olabilirsiniz Casa Lokomotif için. Çünkü hani, e, size bir yere aidiyet, e, hissettirmeyen bir mevzu bu. E, öbür taraftan, e, modellere giriyorsunuz bizim sitemizde. casa lokomotif nokta com'da modellere girdiğiniz zaman size uygun olan ürünü seçebiliyorsunuz. Nasıl seçeceksiniz? E, iki tane ana segment var aslında. Yani ticari olan segmenti, e, kapsam dışı bırakıyorum şu an çünkü barınma mevzusundan bahsettiğimiz için. yedi yüz elli kilogram altı ve yedi yüz elli kilogram üzeri olmak üzere iki tane ürün segmentimiz var. Ben, e, uzun tatiller için, yani bir arsayı çekip orada işte ne bileyim on beş gün yirmi gün kalmayı düşünen insanlar için yedi yüz elli kilogram üzeri olan ürünlerimizi öneriyorum. E, bu ürünlerde de her birinin ke-, üretimi, e, bittikten sonra ruhsatı ve plakası çıkıyor. Ve, e, bu ürünü alıyorsunuz, işte istediğiniz yere park ediyorsunuz. Şimdi bu istediğiniz yere park etme mevzusunda da, e, bu da çok soruluyor. İşte s-, mekanik sistemi ne olacak? E, elektrik sistemi ne olacak diye çok soru geliyor. Burada iki tane tip sistem kullanıyoruz mekanik anlamda. Ya benim nacizane tavsiyem genelde tekne sistemini kullanmaktan yana. Çünkü burada, e, çevreye çok zarar vermiyoruz. Yani, e, hiçbir şekilde arsayla bile ilişimi, işimiz olmuyor yani. Sizin çünkü su deponuz da aracın üzerinde oluyor. E, temiz su deponuz da aracınız üzerinde oluyor. Pis su deponuz da aracınızın üzerinde oluyor. Aynı zamanda, e, işte güneş enerjisi de zaten aracın üzerine monte edilmiş olduğu için siz elektrik, su derdiyle uğraşmadan sadece suyunuz bittiği zaman tabii onu takviye etmek zorundasınız. Bir taraftan da pis su deponuz olduğu zaman da onu kendiniz, e, uygun bir yere boşaltmak durumundasınız. İkinci alternatifte de ev tipi, yani evde kullandığımız işte vitrifiyelerle falan bir banyo, e, tefrişi yapmak. Ama burada da işte, e, gider kısmında biraz problem olacağı için de burada arsa ihtiyacı doğuyor.
Burada da aynı zamanda sabit bir arsaya yerleşmek gerekiyor. Burada da işte yine resmi izinli foseptik çukuru açmak gerekiyor. Yani bu aslında foseptik işi, kuyu açma işi falan hepsi resmi izinlerle olan işler. Ee, bir takım insanlar gene bunu böyle e, kaçak göçek yapıyorlar arsalarında ama aslında bunlar çok yanlış hareketler. Çünkü burada yeraltı sularını kirletebilirsiniz. Yani o bölgedeki e, habitatı bozabilirsiniz. Yani bunun vebalini siz nasıl çekeceksiniz? Dolayısıyla da e, her şeyi e, kuralına uygun yapmakta fayda var. Bu yeni e, normal düzende aslında. Bir taraftan ikinci elde de satışımız var. Casa Lokomotif. Atıyorum bu sene aldınız, satın aldınız, kullandınız. Bütün yaz tatil yaptınız. Ondan sonra hafta sonları gene kaçamak yaptınız, gittiniz, kaldınız içinde işte ya da bir yerlere çektiniz, parklandınız falan. E, ikinci elden noterde satış yapabiliyorsunuz kasa lokomotifleri. Bir de mesela şöyle bir şey var. Arsanız var ve kasa lokomotifiniz var. Arsanıza kasa lokomotifinizi park ettiniz. E, kullandınız. E, kasa lokomotifinizi satmak istemiyorsunuz ama arsayı satmak istiyorsunuz. Başka bir yere gitmek istiyorsunuz. Arsayı satıp başka bir yerden arsa alıp kasa lokomotifle evinizi oraya taşıyabilirsiniz. Yani tatilinizi e, arsa satın alıp arsa satarak yani hem e, bir sirkülasyon oluşturuyorsunuz. Bir taraftan da yeni yerler keşfediyorsunuz. Bir taraftan başka türlü e, kasa lokomotifinizi satabilirsiniz. Arsanız elinizde kalabilir. Yani e, burada da bir özgürlük var. Yani buradaki dönüşümde de bir özgürlük var. Ama sabit bir arsaya bir ev yaptığınız zaman mutlaka arsayla beraber ev satmak zorunda kalıyorsunuz. Ve burada da zarar ediyorsunuz aslında. Yani e, belli bölgede belki karlı bir iş olabilir ama e, çoğu kırsal bölgede zararlı bir iş oluyor. Yani arsayı arsa olarak tutmak e, birçok yerde daha mantıklı bir iş. E, bir taraftan da bu imarsız arsalarda parklanabiliriz dedik. E, uzun dönemde parklanabiliriz dedik. E, sadece izin verilmeyen yerler var. Nereler? E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İspark'ı, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yine kendine özel e, işte açık yol kenarı otoparklarında e, sadece kasa lokomotifle değil hiçbir türlü karavanla parklanamıyorsunuz. E, ama e, dediğim gibi bu kıyı kenar bandındaki arsalarda, işte zeytinliklerde, adalarda, her yerde belediyeler, il özel idareler, valilikler, e, özel mülklerde e, bu ürünlerle konaklama yapılmasına müsaade ediyorlar. İmarsız arsalar için. E, bununla ilgili Bütün bu anlattıklarımla ilgili e, casa lokomotif nokta com'da blog sekmesinin altında e, bir de karşılaştırma görseli hazırlamıştım ben geçen hafta. E, onu da yükledim oraya siteye. Orada onu da görebilirsiniz. E, bütün ürünlerimiz kişiye özel, kişiselleştirilebiliyor. Dolayısıyla da e, bize ulaştığınız zaman e, sizin kendinize ihtiyacınız olan ebatlar e, ve kendinizi yakın hissettiğiniz ürünümüzü e, tespit ettikten sonra renginde, dokusunda, içindeki tefrişinde bir takım değişiklikler yapabiliyoruz size özel. Bu noktada da e, belirtmek istedim. Bu sunumu da e, YouTube'a yükleyeceğim. YouTube Casa Lokomotif kanalına üye olmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.